Merhaba Mehmet amca.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Mehmet amca, rahatsızlığın nasıl durumda? Öncelikle geçmiş olsun diyorum.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Uzun süreden beri bu tedaviyle uğraşıyorsun biliyorum.
Evet.
Şu andaki hastalığının başladığı dönemle şu anki durumunu biraz bir anlatabilir misin? Neler yaşadın?
Valla ayağımın ağrısı, kolumun ağrısı vardı.
Hı hı.
İzmir'e gittim. Hastaneye.
Evet.
Oradan Aydın'a geldim. Aydın'da Atatürk araştırmada ışın tedavisi gördüm.
Hı hı.
Işın tedavisi bitti. Yine ağrılarım kesilmedi.
Nasıl bir ağrıydı?
Evet.
Şiddetli miydi?
Şiddetli ayağımın kemikten. Kolum biraz düzeldi ama ayağım düzelmedi.
Hı hı.
Oradan Ege Üniversitesi'ne gittik. Ege Üniversitesi baktı. Dedi ki ameliyat.
Hı hı.
Ama koronadan dolayı ameliyat olmadım. Bıraktım geldim. Korona düzelirse gideceğiz Allah kısmet ederse.
Peki o yaşadığın zamanlarda o ağrı, ayak, ayağım, kolum dedin. Nasıl bir ağrı? Şiddeti ve kullandığın ilaçlar nelerdi?
Çok felaket, çok felaket bir ağrı. Yani olmaz böyle bir şey. Yani adım atamıyorum. Anladın mı? Adımımı atamıyorum. O şekildeydim yani. Ağrı kesiciler, inne, bütün ağrı kesici inne yedim.
Hı hı.
Gene kesilmiyordu, gene kesilmiyordu. En son
Sanki farklı bir reçeteyle de iğne kullanıyordu biliyorum sanki. Doğru mu?
tabii mavi reçeteli inne şeyde kullandım. Hapta kullandım.
Hı hı.
Gene de kesmedi. O şekildeydim yani.
Şu anda nasılsın peki?
Şu anda Allah'ıma çok şükür.
Hı hı.
Kızım bir bant buldu geldi.
Hmm.
Evet.
Onlarla mı iyileştin? Peki bu bantları ben sana ilk getirdiğimde, söylediğimde sana bir ağrın olduğunu çok duymuştum, rahatsız olduğunu. Böyle bir bantları önermiştim. Getirip Mehmet Hmm.
Ben kabul etmedim. Anladın mı? Hatta kabul etmedim de bizim kız kızdı bıraktı gitti. <laughs>
Gerçekten mi? Yok, kızmadım. Sadece sana şifa olsun diye önermek için getirmiştim.
Evet ama ben beğenemedim yani. Daha ne olacak, ne olur, ne gelir bir türlü anlayamadım.
Banttan bir şey olmaz mı dediniz? Kabul etmedin.
Kabul etmedim. Ama ondan sonra kızım buldu geldi.
Hı hı.
Ayağıma yapıştırdım. 2 gün. 2 günün içerisinde ayağım nasıl biliyor musun? Mıknatıs gibi çekiyor ağrılara.
Hı hı.
O şekildeydi. Ondan sonra kullandığım bant şu.
Tamam. Smart Patch.
Evet. İkinci kullandığım bant bu.
Power Patch.
Evet. Ve bunların sayesinde aşağı yukarı hemen hemen bastonu attım.
Şükürler olsun.
Yoksa öteki gibi mümkünatı yoktu.
Diğerlerini sonra iki tane daha başladın galiba. Onlar?
Evet. Ve onun arkasından iki tane de bunlara başladım.
Omega, Coenzim, Pineal Patch.
Evet. Bir de bu. Bunları kullandığım Allah'ıma çok şükür. Aşağı yukarı hemen hemen şimdi bastonu attım sayılır yani. Ağrılarım yok.
İnşallah. O da gelecek.
Allah'ın izniyle.
O da gelecek. Peki Mehmet amca bir şey soracağım.
Evet.
Bunlardan şifa buldun. Öncesinde inanmamışsın. Şimdi şifa buldun. Peki başka şifa bulmaları için başkalarına önerir misin?
Tabii, tabii. Eğer kimin ayağı, kolu, bacağı ağrıyorsa kesinlikle kesinlikle bu bantları kullansın. Ben %100 hemen hemen faydasını gördüm. Allah'ıma çok şükür.
Şükürler olsun.
Bunları kullanmasını herkese tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi,
Peki Mehmet amca bu verdiğim videoyu, bu geri bildirimi biz sosyal medyada paylaşacağız. İznin var mıdır paylaşmaya?
tabii tabii, istediğiniz yerde paylaşınız.
Çok teşekkürler. Daha çok şifa bul inşallah.
Konu değil.
Daha çok o bastonu da atacaksın inşallah Allah'ın izniyle.
Amin. Amin. İnşallah, İnşallah bakalım.
Çok teşekkürler verdiğin geri bildirim için.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Hadi sağ ol. Teşekkür ederim.